Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi neredeyim? Hollanda'nın en büyük A V M'sine tekrar geldim. Yolum düştü buraya. Şöyle biraz dolaşacağım. Bu A V M'nin arkadaşlar alışveriş merkezinin Hollanda'nın en büyük olan Westfield Mall diyorlar. Videosunu yaptım arkadaşlar. İki bölümlük videosu var. Oradan izleyebilirsiniz. Bugün şansımıza da hava güzel. Güzel bir çam ağacı yapmışlar artık. Noel geldi bakın. Westfield Mall of Netherlands diyor. Bu şu arabalar da arkadaşlar buradan e, dükkanlardaki işte e, paraları bankaya götüren arabalar. Bunlar panzerli böyle özel yapım. Şöyle A V M'nin tam karşısında park yerine birkaç tane stand kurmuşlar. Bakalım arkadaşlar neler var neler yok burada. Geçen geldiğimde yoktu böyle bir şey. Şöyle bir izleyelim. Bakın böyle pazar kurmuşlar. Pazar şeklinde yumurtalar. Hollanda'nın meşhur sarı yani kaşar peyniri bakın. Fırın. Vitamin satıyorlar. Ve burada da balık. Gebakken kibbeling diyor. X L beş yüz gram aile family buket, aile paketi. Bakın şöyle balıklara. Şöyle öbür sıraya girelim bakalım ne var. Burada da karşımızda sebze meyve ne diye? Kilo kilo aardbei diyor. Hollandse aardbei diyor. Yani bir kilo çilek diyor, Hollanda ürünü diyor. beş lira diyor.
Ben je van de belasting?
Wat zegt u?
Ben je van de belasting? Ik wil wij willen niet filmen, hè?
Nee, ik, ik film je ook niet.
Oh, nee, denk erom.
Nee, en ik ben ook niet van de belasting.
Oh, gelukkig. Maar. Schrik ervan.
<laughs> Ik, ja.
Vloggen.
Ik ben een vlogger, ja. Ik ben, ik ben een bekende vlogger.
Wie is mijn stem even?
<laughs> Nou, dan, ik denk dat we nu heel veel gaan, uh, dat ze ons heel veel...
Verlies je mijn stemmen mee.
Ja, tuurlijk. Fijne dag, hè? Hoi. Burası da böyle bir stand. Çikolatadır, kırıntıdır satıyor bakın. Ne diyor mesela? bir euro diyor. Tanesi bir euro. bir euro. Güzel. Şu anda Black Friday var arkadaşlar, bir de siyah cuma. yüzde elli indirim oluyor her yerde. Bu neymiş? Cupcake diyor. Böyle kek. Vegan. Ha, bakın arkadaşlar ne çıktı karşımıza? Simit Sarayı. Evet. Simit Sarayımız da var bakın burada. Hemen solumuzda bakın böyle Haribo dünyası var. Haribo. Bakalım mı be? Bakalım. Şekerlere bakar mısınız arkadaşlar? Kilo kilo şeker. Haribo'nun şekerleri. Sırf sadece Haribo. Güzel. Burada Swarovski mücevherleriymiş. Bakalım mı? Böyle duvar yapmışlar. Duvarda Swarovski mücevherleri veyahut da işte neydi? Süsleri. Lego. Burası da Legoland. Lego devleti. Samsung bayisi. Artık her yer Noel'le alakalı arkadaşlar. Böyle konsept. Burada da fotoğraf çekinebiliyorsunuz herhalde. Starbucks'ta bir kahve içsem olur gibi düşünüyorum. Şöyle bakın, içeriden alıyorsunuz kahvenizi. Ben de şuraya oturayım. Şuradan seyredeyim insanları diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, bakın şöyle kahvemi aldım. Ne yazmış? Bakın ne yazmış. KUHEYLAN dedim. KUHEYLAN yazmış. Görüyorsunuz değil mi? Olsun. O da olur. Şuraya oturayım. Şurada kahvemi içeyim. Evet. Burası da bakın bu A V M'deki Action. Bizim dükkanımız arkadaşlar. Hemen karşımızda Mediamarkt. Galaxy Ultra diyor. Telefonlar. Bakın Philips Airfryer fritöz yüz doksan dokuz euro. Bir tane daha var böyle yüz otuz dokuz euro. Değişik değişik airfryer'lar var. Dyson V on beş diyor. Bu neymiş? Dyson Handstick diyor. yedi yüz doksan dokuz euro diyor. Samsung'un da var böyle süpürgeleri. altı yüz elli üç, dört yüz kırk dört. Bir Dyson daha var burada. V on bir beş yüz doksan dokuz euro.
Şöyle süpürgeleri de göstereyim arkadaşlar size. Miele'ninki çok iyi mesela, Miele. Çok kaliteli bu. beş yüz doksan dokuz euro diyor. Action cam'ler, dronlar. Şöyle bakın. iki bin sekiz yüz yetmiş yedi diyor. yedi yüz yetmiş yedi. beş yüz doksan dokuz. MediaMarkt'ta televizyonlar altı yüz doksan dokuz Samsung. altı yüz kırk dokuz. Görüyorsunuz fiyatları. dokuz yüz doksan dokuz. Şu ne kadar büyük bir televizyon böyle ya. Sinema gibi. Şunlara bakın. Bunlar bayağı büyük arkadaşlar. Küçük gibi görünüyor ama büyük yani. Bunlar da hoparlör mü deniyor? Ne diyor? Speaker. dört yüz altmış beş Sonos, beş yüz doksan dokuz Soundbar. Evet, Hollanda'nın MediaMarkt'ını ufak bir tur attık şöyle. Çıkalım artık yavaş yavaş. Çünkü karnım acıktı. Bir ufak ekiple geldik arkadaşlar. Ee, ahbaplarla. Bakın bunlar da fırın. Mini fırınlar. Ne yapacağız? Deniz kenarına gidip buraya yakın Kuzey Denizi, orada balık yemeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Amerikan buzdolapları Samsung bin iki yüz doksan dokuz diyor. Şöyle. bin iki yüz doksan dokuz arkadaşlar. Yani bir kişi çalışıyor bir ay, mesela asgari ücret burada iki bin euro. Yani aldığı maaşın yarısına bu buzdolabı alabiliyor. Bu da iki bin sekiz yüz doksan dokuz diyor. Yani bir maaşa bir ay çalışıyor, alıyor. Bu ekranlı bir de böyle. Bakın. Ekranlı. Güzel değil mi? Hoş. Bulaşık makineleri. Bosch'un dört yüz elli dokuz lira. Sharp'ın var üç yüz kırk dokuz arkadaşlar. Bakın. üç yüz kırk dokuz euro. Miele en iyi marka Hollanda'da. Dünyada neredeyse öyle. Bunun bir de üst şeyi var bakın böyle. Çatal bıçağınızı buraya koyuyorsunuz. yedi yüz doksan dokuz euro. Ama kalite. Bosch beş yüz kırk dokuz gümüş. Fiyatlar belli bakın, çamaşır makineleri. Böyle ucuz bulaşık makinesi bile var. Okey markası bu. Bakın mesela Beko arkadaşlar. Türkiye'nin Beko markası satılıyor. dört yüz yirmi dokuz euro bu kurutma makinesi. A plus plus sekiz kilo alıyor. Kurutma makineleri. Beko. Whirlpool dört yüz seksen sekiz euro. Bosch yedi yüz kırk dokuz euro. Samsung yedi yüz kırk dokuz euro.
Kurutma makinesi bunlar. A E G altı yüz doksan dokuz, Bosch sekiz yüz kırk dokuz. Böyle fiyatlar bu. Bakın burada en iyi marka arkadaşlar Miele. Alman markası bu. Çok kaliteli bir çamaşır makinesi oluyor bunlar. Ya da kurutma makineleri. Çamaşır makinesi Siemens sekiz yüz kırk dokuz, altı yüz kırk dokuz. Haier, L G on buçuk kilo L G yedi yüz kırk dokuz euro bu. on buçuk kilo. Bunlar da böyle robot süpürgeler. Blaupunkt, Philips. dokuz yüz kırk dokuz euro arkadaşlar. Ee, derin dondurucu. Bosch'un. Bakın. Işıklı, lambalı. üç, altı, sekiz tane şeyi var. Güzel değil mi? dokuz yüz kırk dokuz diyor. Süpürgeler yüz doksan dokuz, iki yüz doksan dokuz, iki yüz elli beş, üç yüz dokuz Miele. Bakın elli beş liraya bile süpürge var. elli beş lira. elli beş lira. Bosch'unku yüz, yüz dört doksan dokuz diyor Bosch. Philips yüz dokuz lira. yüz seksen sekiz, iki yüz on dört. Şöyle A V M'nin Action'ına girdim. Bura biraz daha büyük. Biraz daha fazla ürün var burada. Güya çıkıp gidecektim. Aynı ürünler ya. Geneli. Hem bizim Action'ımız daha güzel değil mi arkadaşlar? beş litre cam sileceği kışlık üç kırk dokuz. Ben çıkayım buradan. Ha, bu Action'da bir de kendinin ödeme yeri varmış bak. Böyle kendiniz ödeyebiliyorsunuz. Güzel. Evet arkadaşlar. A V M'den çıktık. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama bakın orada bir tane ayıcık var. Şöyle. Buralarda yemek yeme yerleri. Kuzey Denizi tam karşımızda. İngiltere, Londra. Bakın size şuradan görüntü göstereyim. Güneş o tarafa doğru battı, batıyor. Burası Scheveningen arkadaşlar. Den Haag Scheveningen. Bakın görüntüye. Şöyle bunun alt yeri de var arkadaşlar. Kapalı alanı. Oradan da gezebilirsiniz. İçeride yeme içme ve suvenir, yani ufak tefek bir şeyler alma yerleri var. Güzel değil mi arkadaşlar? Bence güzel. Bakın.
Yazın Temmuz Ağustos olarak düşünün. Buralar arkadaşlar tıklım tıklım insanlarla güneşlenen, denize giren insanlar. Böyle otel. Buralar açık oluyor tabii ki. Kafeler oluyor. Buralarda insanlar oturuyorlar. Müzik, eğlence. Evet arkadaşlar, sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama tam şeyin oraya geldim. Bu büyük bir e, içine binip bunun içinde izleyebiliyorsunuz. Ne diyorlar ona? Dönme dolap. Evet, dönme dolap. Şöyle tam uca geldim. Kuzey Denizi arkadaşlar. Bakın en son böyle bir dönemeç sona geldik. Buradan böyle bakabiliyorsunuz. Deniz, restoran, yine bir restoran. Hatta bu dönme dolabın içi bile restoran arkadaşlar. Burada istiyorsanız mesela isterseniz sade böyle binip izlersiniz. Veyahut da mesela önceden rezervasyon yapıyorsunuz. Kahvaltı veyahut da akşam yemeği de veriyorlar aşağıdan. Onun için de yemek yiyorsunuz. Güneş batımını izleyerek. Burası Hollanda arkadaşlar. Burası Hollanda, burası Scheveningen, burası Lahey. Ve karşısı İngiltere. Her zaman diyorum ben buradan, bu deniz olmasa, kara olsa burası altmış kilometre arkadaşlar. Yani yarım saatte kırk dakikada İngiltere'ye varırsınız. Bakın tam karşıda yük gemileri demir atmış bekliyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar gemi bakın. Büyük tanker yük gemileri. Üşüdüm arkadaşlar. Buradan geri dışarıdan gitmeyeceğim. Şuradan gideceğim. Size hem de burayı göstermiş olurum. Bakın tam denizin üstündeyiz biz. Şu anda çocuklar için oyun alanı. Çocuklar burada zıplıyorlar. Şöyle dediğim gibi orası plaj, kumsal, burası deniz. Biz de denizin tam üstündeyiz. Şöyle içeriden yürürsünüz bu sefer de kışın. Yazın yukarıdan, kışın içeriden. İşte neymiş efendim? Hollanda'da hayat yok. Hollanda'da eğlenecek yerler yok, oturacak yerler yok. Sen çıkmazsan yok arkadaşım. Hep söylüyorum zaten bunu ben. Bakın arkadaşlar, güzel bir yer değil mi? Kafeler her yerde, yemek yeme yerleri, pizza yaptırırsınız. Çocuklarınız orada oynar.
Bakın bunlar da tuvalet. Hanımlara, beylere ve çocuklar için özel. Martılara bakın. Martı arkadaş. Buradan çıktığınız zaman arkadaşlar hemen hemen karşısında Simons, Simonis diye bir yer var. Burada balığınızı yiyin arkadaşlar. Buranın balığı güzel oluyor. Öyle arkadaşlar. Biz karnımızı doyuralım. Ondan sonra Rotterdam'a marş marş. Arkadaşlar burada da böyle bakın şu şekilde e, patates kızartması soslu balık alıyorsunuz. Arkadaşlar güzelce ne yapıyor. Mis gibi. Yanında içeceğiniz veyahut da şarabınız, biranız neyse. Denizin tam karşısında şöyle bakın. Mis gibi. Bunlar taze taze Kuzey Denizi'nden çıkıyor arkadaşlar. Balıkçılar tutuyor bunu sabah. Ve burada yiyorsunuz. Bakın bu da turşu. Hollanda'nın turşusu akuruk deniyor.